Tuzla Belediyesi Türkiye'nin yerli ve milli üretimi TOGG aracına kavuştu. Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı da otuz dört T B sıfır dokuz otuz dört plakalı TOGG aracını İstanbul Park pistinde kullandı. Başkan Yazıcı, pistin en önemli noktası olan ve Formula bir yarışlarının en heyecanlı anlarının yaşandığı start-finish düzlüğünde TOGG aracıyla sıfırdan yüz kilometre hıza yedi saniyede ulaştı. TOGG'un tek motorluları yüz kilometre hıza yedi saniyede ulaşırken, çift motorlu olanlar dört nokta sekiz saniyede ulaşabiliyor. TOGG aracının İstanbul Park'taki pist turunda muhteşem görüntüler ortaya çıktı. Başkan Yazıcı, Tuzla Belediyemizin artık bir TOGG aracı var. Akıllı cihazımızın donanımıyla beraber yazılımlarını kontrol ettik. Bir de performans analizi yapmak için Tuzla sınırları içerisinde bulunan İstanbul Park'ta deneyelim dedik. Aracımızın donanımının içerisindeki yazılımıyla beraber nasıl işlediğini görelim dedik. TOGG'un gerçekten performansı çok iyi. yüz kilometreye yedi saniyede ulaşmayı başardık. Özellikle de belli bir alanda süspansiyon testlerine baktık. Virajlardaki dönüşlerine baktık. Araç gerçekten bizden on üzerinden on alacak derecede kullanılabilir. Bir S U V modeli için muhteşem özelliklere sahip. Ucuz ve inşallah performansıyla da muhteşem sürüş keyfini herkese yaşatacak. Emeği geçen herkese, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, orada çalışan tüm bilim insanlarına, mühendislere, yatırımcılara çok teşekkür ediyoruz. Ülkemize hayırlı olsun dedi.